Evet. Kardeşimin oltasına bir tane geldi. Zili götürmüş.
Ben kalkıyorum. Bir bir binela. Ya vay ya o şey vay. Ya ha vay bir ip budur.
İp orada mı? Zili çekmiş götürmüş. Ha kasnak burada Hamza.
O hem
Elimdekinde mi?
bence Ali'dekindedir. He he ip gitmiş, ip gitmiş.
Al sen çek. İp gitmiş değil mi?
He he. Ay.
Kendim. Sen çek.
Kasnak ki?
Ben videoya çekmişim. Sen çek. Şık taş.
Kasnağı öbür tarafa çevireceğim. İpi bitirmiş abi, ipi çalmış komple.
Halo halo.
He he, ipi bitirmiş. Kasnakta ip kalmamış.
Hele biraz çekin bakın var mı yok mu? Belki koparmıştır.
Zil gitmiş ama.
Azil odur.
He.
Ha bak zili nereye götürmüş arkadaşlar. Suyun içine kadar götürmüş zili. Al zili tut baba. Balığı sen çek. Ben karışmıyorum.
Tamam. Sen çangalı bir yere.
Çangalı dur getirim. Bekle. Çekme ha, bekle beni. Al çangalı ağzının yanından vuracaksın.
Maşallah. Maşallah.
Çok büyüktür. Sen istesen ben çekeyim, sen bilirsen.
Ben
Kaçırmayasan ha. Çok çekmeyesen ha Hamza.
yo yo. Yo çekmiyorum abi.
Çekip bırakacaksan.
Bırakıyorum. Vurmuyor.
Tamam.
Ya kafa vurmuyor. Kendi gel.
Bak kafa vurursa bırakacaksan. Haydi güzel bir balık geliyor. O çekince sen bırak.
Çekmiyor ki. Şimdi kendi geliyor.
Tamam.
Kendi geliyor.
Kalk havaya kalk, ayağa, ayağa kalk.
Yo yo.
Kafasını yere vurmasın.
Yo yo kendi geliyor. Kendi.
Ha ayağa kalk, kafasını yere vurmasın.
Kendi geliyor.
İpi hepsini çekmiş götürmüş.
Hiç vurmuyor abi. Hiç kafa mafa vurmuyor.
Vurmaz zaten. O gelir. Buraya yaklaştıysa vurur. Çek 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 çek, korkma. Ama o çekince sen bırak.
Sen aşırı tutuyor mu?
Bak
Götüreyim mi?
He.
Tamam çek. Bir şey olmaz çek. İpi hepsini götürmüş.
Hadi ya.
Tamam sen çek. Sıkıntı yok çek sen. Çek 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 çek.
Ben benim tamam. Bu bir.
Tamam.
Bu bir başlayın abi.
O, o götürünce sen bırak.
Bırakıyorum bak.
Tamam acele etme. Buraya getirdiğimi mi yukarı çekme ha. Bırak suyun içinden alacağız.
Yok yok. Sen alacaksın. Ben
Tamam ben alırım. Suyun içinden ben alırım.
ben buraya gelsem adam belki var.
Buraya buraya kötü yere getirdik.
Yok gel buraya.
Sen çek çek orada orada dur.
Kafa vurayım.
Ha sen çek.
Kete ben bunu verdim.
Sorun yok. Sen çek yavaş yavaş.
Selam.
Hiçbir şey olmaz. Koparsa da kopsun, canı sağ olsun. Bu da bir heyecandır. Ha, bence yeni görünmeye başladı mı? Yok. İpi hepsini götürmüş desene.
Abi işte hepsini götürüyor. Ya ya bu ya bir
Bir dakika lan.
Şey be.
Tamam çek çek çek.
Ben çok zorlamak istemiyorum.
Çek korkma çek. Bir şey olmaz.
Oo maşallah mermer mer.
Yakına geldiyse götürür.
He.
Tamam çek sen çek.
Bir abi.
Hafif ha ha. Tamam acelemiz yok. Yavaş yavaş.
Bir abi ver bunu.
Tamam o çekince sen bırak.
O çek kendi kendi.
Bak bütün ipi götürmüş ya. Kötü yere getirme. Götür biraz şey yere.
Yok yok.
Ha oraya götür.
Bir abi. Bu kadar bir abi.
Tamam çek bir şey olmaz.
Abi ipe basın. İpe tam basmışsın.
Dur ha çek.
Ha vay ha. Vay ya hani.
Nerede?
Havada bir o tarafa.
Avadır. Ha o tarafa gitti. Yavaş yavaş.
Ben o tarafa götürmesini istemiyorum.
Daha yeni yeni göründü. Ha burada. Geleyim mi?
He.
Avıdır.
Dur abi dur. Dur abi. Dur abi kafa vurayım.
Nerede nerede?
Bırakıyorum gideyim. Kafa vurdu mu bırakıyorum.
Ha gitti. Bırak, kafa vurduysa bırak gitsin.
Gidiyor abi gidiyor.
Acelemiz yok. Elinde ipi öyle çeki ki. Hem de korkuyorum bir de gelir bir, bir kiloluk bir tane.
La hiç deme. Hiç onu söyleme hele.
<laughs>
Moralimi bozma.
Doğru.
Gidiyor vallahi abi götürüyor. Ben yoracağım kardeş.
Bir şey olmaz. Acele etme.
Giderse de gitsin ne?
Acele etme.
Babudur maşallah.
Ha geldi balığımız göründü.
Seninki tuttuğu kadar bence abi.
Tamam çek korkma o çek. Çek çek çek.
Dur abi yorulsun.
Yo bu büyük hem de.
Vah.
Bunun üç kilosu var. Mı? üç kilo var mı?
Dartarık, dartımız yukarıda. Kafasını yere vurmasın ama dikkat et.
Yok.
Çek çek korkma, bu büyük hem de. Çek getir.
Dur abi dur.
Ha acele etme.
Ben çözmek istemiyorum.
Ha tamam. Sağlam batmışsa ağzına bir şey olmaz.
Kafa vurdum abi seni.
Koptu mu? Ha yok yok yok.
Yok yok korkma abi. Korkma.
O çekince sen bırak ama.
Bırakıyorum ben. O çekiyorum ben bırakıyorum.
Tekniği unutma.
Ben yormak istiyorum. Yorulmuyor ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.